Eğer siz de bin kişi olup yayın açmak istiyorsanız muhakkak profilimizde bulunan Instagram adresinden veya işletme WhatsApp numarasından direkt bizlere ulaşabilirsiniz. Kaç takipçi istiyorsanız size gönderimini yaparız. Güvenilirlik isteyenler Instagram'da hikayelerin öne çıkanlar kısmında referanslarımız mevcut. Yani sizin gibi bu videoyu izleyip işlem yaptıranların ekran videoları mevcut. Dileyenler profilimizde bulunan sabitteki videoları göz atabilirler. Profesyonel bir şekilde hesaplarını yükseltebilirler. Bu işlemler profilinize bir zarar vermez. Aksine her gün video yüklediğiniz takdirde hesabınızın nasıl yükseldiğini göreceksiniz. Arkadaşlar video hediyelerinden ödül kazanmak istiyorsanız on bin olmanız lazım. on bin olmak için muhakkak bu videoyu izliyorsan profile gel. Profilde işletme WhatsApp numaramızdan bize yaz, fiyat al. Dileyenler Instagram'dan Teknojest yazarak yetmiş altı binlik hesabımızı takip edebilir ya da takip etmeden de mesajını gönderebilir. Hesaplarını profesyonel bir şekilde yükseltebilir. Yaklaşık altı yıldır bu platformda sıfır şikayetsiz TikToker'ın hesaplarını bizzat kendimiz yükselttik. Hepsi memnun. Kontrol edin, inceleyin. Vakit kaybetmeden direkt bize yazın.